Merhaba.
Yener Aktaş,
Alona Talaş sizinle. Genel bir kural olarak bir şirketin Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Siciline ilgili giriş yapıldığı andan itibaren tasfiye edilmiş olarak kabul edildiğini biliyor muydunuz? Vergi makamları şirketin son 12 ay içinde gerekli raporları sunmaması ve en az bir banka hesabında herhangi bir işlem yapmaması halinde dava açmaksızın bir şirketi zorla kapatabilir. Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinde 6 aydan uzun bir süredir bir tüzel kişinin bilgilerinin güvenilir olmadığını belirten bir giriş varsa bir şirket tasfiye edilebilir. Bir şirketin bu şekilde tasfiye edilebilmesi için vergi makamlarının belirli bir prosedürü takip etmesi gerekmektedir. 2023 yılında 173 bin şirket sicilden çıkarılmıştır. Bunun ana nedeni bir işletme hakkında Federal Vergi Servisi'nden yanlış bilgi verilmesidir. Bu istatistikleri sosyal ağlarımızda yayınladık. Önemli bilgileri kaçırmamak için abone olun.
Bir şirketi canlandırmak en kolay vergi otoritelerinin tasfiye kararı aşamasında yapılır. Şirket devlet kayıt bülteninde ilanın yayınlanmasından itibaren 3 ay içinde tasfiyeye itiraz edebilme hakkına sahip olabilir.
İtirazların şirketi Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkarma kararını alan vergi müfettişliğine yapılması gerektiğini bilmek önemlidir. Ne yazık ki ilgili taraflar bu son tarihi kaçırmakta ve bir şirket Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkarıldıktan sonra aktif adımlar atmak zorunda kalmaktadır. Bu nedenle Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinde başka bir temizlik yapılırken vergi makamları bir şirketin hariç tutulduğuna dair bir kayıt tutabilir. Vergi makamlarının bir şirketi zorunlu olarak tasfiye etme kararına nasıl itiraz edebilirim? Bu konudaki yargı uygulaması nasıldır? Bu videoda size anlatacağız.
Bir şirketin Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden hukuka aykırı olarak çıkarılması için başvuruyu nereye yapmalıyım?
Karar verme aşamasında bir şirketin iade edilmesinin mümkün olmaması veya son tarihin kaçırılması durumunda vergi makamlarının kararına karşı itirazda bulunmak gerekir. Vergi memurlarının eylemleri bir üst müfettişliğe veya bir tahkim mahkemesine temyiz edilebilir. Zaman kaybetmemek için bunu aynı anda yapmanız tavsiye edilir. Özellikle de bu durumda zorunlu bir ön yargılama prosedürü gerekli olmadığından Federal Vergi Servisi'nin alt müfettişliğinin kararını iptal etmesi ve şirketin mahkeme masraflarından kaçınması mümkündür.
Çalışanlarınızın yorucu ve zahmetli yargı süreçlerinden kurtulması, destek alabileceğiniz uzman bir şirketle işbirliği yapmanızın önemli olduğunu göstermektedir. Bu nedenle bu konuda uzmanlaşmış bir şirketle iletişime geçmenizi öneririz. RosCo şirketi avukatlarından yardım almak için web sitesindeki numarayı arayabilir veya geri bildirim formuyla online başvurabilirsiniz. YouTube'daki RosCo promosyon kodunu yakalayın ve hizmetlerimizde %15 indirim kazanın. Tüm iletişim bilgilerini bu videoda bulabilirsiniz.
Vergi makamlarının kararına karşı kimler ve hangi süre içinde itirazda bulunabilir?
Bir şirketin Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkarılmasına ilgili taraflarca böyle bir kararın yayınlandığı tarihten itibaren bir yıl içinde itiraz edilebilir. Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilindeki bilgileri vergi makamlarının web sitesinde görüntüleyebilirsiniz. Kayıttan çıkarılan bir şirkete karşı itiraz etme hakkına sahip ilgili taraflar çemberi şunları içerir. 1. Şirketin üyeleri, örneğin tasfiye edilmiş bir limite şirketin üyeleri. 2. Ayrıca alacaklar, örneğin şirketin anlaşmaya varmadığı ilgili alacaklar. 3. Şirket müdürü. 4. Alacaklının finans müdürü. 5. Başvuru sahibi veya kurtarıcı. Örneğin bir mahkeme kararı uyarınca icra emri alan bir başvuru sahibi.
İlgilenen taraflar, ekteki değer ve açıklama ile bir şikayeti posta yoluyla, dijital imza ile, elektronik olarak veya vergi dairesi ile iletişime geçebilirler.
Bir şirketin Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkarılmasına itiraz edilmesine ilişkin mahkeme uygulaması nedir?
Bir dava dilekçesi hazırlamadan önce konuyla ilgili olumlu mahkeme uygulamalarını incelemek önemlidir. Tasfiye edilen bir şirketin mevcut şirkete geri dönme hakkını savunmanın her zaman mümkün olmadığı bilinmelidir. Hakimler genellikle bir şirketin tasfiye nedenlerini değerlendirirken şekilci bir yaklaşım benimsemektedir. Bu tür davaları değerlendirirken yüksek hakimler bir firmanın Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden yalnızca resmi gerekçelerle çıkarılmasının mümkün olmadığını belirtmiş olsalar da vergi makamlarının şirketin faaliyetlerinin sona erdiğini tespit etmesi gerekmektedir. Bu nedenle vergi makamlarının eylemlerine itiraz ederken şirketin gerçekten ticari faaliyetler yürüttüğünü kanıtlamak önemlidir. Bu nedenle vergi makamları karar vermek için gerekli bilgilere erişebilir ve açık kaynaklardan takip etmelidir.
Örneğin şirket, 5 yıl süresince taahhüt sözleşmesinden kaynaklanan ilişkilere ilişkin tahkim anlaşmazlıklarında aktif bir rol oynadı. Bu nedenle şirketin iş faaliyeti yürütmediği iddia edilemez.
Davalara ilişkin bilgiler mahkemenin resmi internet sitesinde yayınlandı. Mahkeme bir şirketin katılımcısı ve yöneticisinin şirketin Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden hukuka aykırı bir şekilde çıkarıldığı iddiasını kabul etti. Bir şirketin tasfiye edilmesinin sık rastlanan bir nedeni şirketin bulunduğu yerin adresinin güvenilir olmamasıdır. Bu gerçeğe başarılı bir şekilde itiraz edilmesi hem vergi makamlarının adresin güvenilmezliği prosedürünü yürütürken yaptıkları hatalar hem de güvenilmezliğe ilişkin kanıt eksikliği nedeniyle kolaylaşmaktadır. Örneğin vergi makamları şirketi verilen adreste bulamadılar ve komşuların sözlerinden binanın yıkıldığını ve o yerde bir otopark kurulduğunu öğrendiler. Daha sonra aceleyle hiç kimse tarafından imzalanmamış, tanıkların katılımı olmadan bir inceleme raporu hazırladılar ve bu temelde şirketi Birleşik Devlet Tüzel Kişiler Sicilinden çıkardılar. Aynı zamanda bu adresteki tek katlı bir ev şirkete kiralanmıştır ve mülkiyete ilişkin bir devlet tescil belgesi bulunmaktadır. Hakimler vergi makamlarının kararını hukuka aykırı olarak değerlendirmiştir. Benzer bir anlaşmazlıkta şirketin alacaklısı ve katılımcısı da şirketin yaşam hakkını savunmuş ve vergi makamlarının adresin güvenilmezliğine ilişkin sonucuna itiraz etmiştir. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Yener Aktaş,
Alona Talaş sizinle birlikteydi. Hala sorularınız varsa hemen şimdi yorumlara yazın ve RosCo hukukçularımız ücretsiz olarak cevaplasın. Ve tabii ki kanalımıza abone olun, haberdar olun, RosCo ile birlikte olun. Hoşça kalın.